Selam dostlarım. Bana sık gelen sorulardan bir başkası için de yine başlık olarak bir video hazırlamak istedim. Plazma pen iz bıraktı, ne yapmalıyım? Bununla ilgili de bana çok soru geldiği için buna da ayrı bir bölüm uyarlamak istedim. Öncelikle cilt tipiniz neden kendini onaramadı, onun üzerine yoğunlaşmanız gerekiyor. Doğru beslenme, doğru vitaminlerin takviyesi ve doğru bakım. Bunlar çok önemli. Son plazma uygulamasından sonra en az bir ay bekliyoruz. Daha sonra aynı yere tekrar plazma pen işlemi uyguluyoruz. Fakat bu sefer dikkat etmenizi istediğim konularda hassas davranıyoruz. Plazma uygulamasından sonra iz kalıyor mu videomun devamını bu videoya ekliyorum. Bu videoda plazma uygulamasından sonra iz kalmaması için ne yapmanız gerektiğini anlattım. Tekrar uygulama yapacaksınız ama söylediğim şeylere dikkat edeceksiniz. Şimdi videonun kalanını izleyebilirsiniz. Selam dostlarım. Bu konuyla ilgili çok fazla soru geldiği için plazma pen iz bırakıyor mu konusuyla ilgili size bir destek video hazırlamak istedim. Gerek yorumlarda olumsuz deneyimler yaşamış olan arkadaşlarımızın yazdıkları, gerekse bazı güzellikçilerin paylaşmış olduğu bilgiler neticesinde ne kadar çok korktuğunuzu gördüm ve bu beni üzdü. O yüzden sizi rahatlatacağını düşündüğüm bazı bilgileri paylaşmak istedim. İlk olarak şunu bilmenizi istiyorum. Doğru uygulama yapıldığında sizi temin ederim iz bırakmıyor. Ama iz kalıyor diyorlar diyeceksiniz. Çünkü iz kalacak şekilde yanlışlar yapıyorlar. İşlemlerde yanlışlar neler? Bunları şimdi birlikte görelim. Plazma penin ucunu deriye batırmadan atış yapıyoruz. Sadece yakınlaştırıyoruz. İğnesi, iğne gibi olan kısmı batmıyor. Bu çok önemli. Aynı yere birden fazla atış yapılmamalı. Atışlar birbirine değmemeli. Aynı yerin üstüne tekrar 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 atış yaparsanız tabii ki iz kalır. Diğer bir konu, kabuklara bebek gibi bakılmalı. Asla yolmamalı, bir yere takmamalı, kabuklar asla vaktinden önce koparılmamalı. Kendiliğinden düşmesi beklenmeli. Benim işlem yaptığım bazı arkadaşlarda da görüyorum. Tırnaklarıyla yoluyorlar veya bir yere takıyorlar, düşüyor. O kadar önemli ki vaktinde düşmesi cildin iyileşmesini belirler. Çünkü o kabuğun düşmesi her ciltte farklı farklıdır. Kabuğu erken düşüren şeylerden bir tanesi de su. Su yumuşatıyor ve düşmesine sebep oluyor. Mümkünse kabuk kendiliğinden düşene kadar su değdirmeyin. Krem sürmeyin, kabuğu yumuşatmayın. Güneş kremi kullanabilirsiniz. En önemli konulardan bir tanesi de güneşten korumak. Bu işlemden sonra güneşin zararlı ışınlarını kesinlikle ama kesinlikle işlem yapılan bölgenin görmemesi gerekiyor. Mümkünse evden çıkmayın. Çıkacaksanız üzerine koruyucu bir şey koyun ve güneş kremiyle kendinizi koruyun.
Kabuk düşer düşmez herhangi bir yara iyileştirici krem sürebilirsiniz. Güneş kremini asla ihmal etmeyin. Evin içinde bile. Bu sırada kendinize beslenmeniz açısından da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü içsel onarım ve dışsal onarım, bunlar birbirinden ayrılmıyor. Vitamin ve mineral ağırlıklı beslenin. Bol bol sebze ve meyve tüketin. Sebzeleri de mümkün olduğu kadar çiğ yemeye çalışın. Meyve olarak özellikle C vitamini ve E vitamini içeren meyveler inanılmaz derecede hızlı ve güzel onarılmasına yardımcı olur cildin. Ayrıca bademden de faydalanabilirsiniz. Badem de yüksek oranda E vitamini içerdiği için o da hızlı onarılmasına yardımcı olacaktır. Cildiniz eskisinden bile güzel olur. Su içmek de çok önemli. Hücrelerimiz neden oluşuyor arkadaşlar? Neredeyse tamamı sudan oluşuyor. Yeni hücreler yapılandırılacağı için bol su içmeniz gerekiyor. Az su içerseniz bu da iz kalmasına sebep olabilir. Diğer bir konu, bilgisinden emin olmadığınız kişilere işlem yaptırmayın. Evde kendi kendine işlem yapmak zararlı mı? Konuları konuşuluyor ama bundan önce bilgisinden emin olmayan kişilere işlem yaptırmak doğru mu? Bunun konuşulması gerekiyor. Çünkü birçok arkadaşımız bana mesaj attı ve dediler ki X yerde, Z yerde, Y yerde işlem yaptırmışlar ve sonuçlar hiç de istedikleri gibi değil ve iz kalmış ve benim anlattığım şeylerin hiçbirine dikkat etmemişler bu işlemleri yaparken. O yüzden mümkünse işlem yaptıracağınız kişilerden referans isteyin. Bazı güzellik merkezleri ne yazık ki gelen insanlara danışan gibi değil de müşteri gibi bakıyorlar. Bunu bir sanattan sıyırıp esnaflık kategorisine sokuyorlar. Bu da sizin incinmenize sebep olabilir. Ve arkadaşlar şunu da bilmenizi isterim. Eğer genetik olarak veya hücre yapılanmanız kötüyse, yani sizin normalde de bir, bir yeriniz yara olduğunda iyileşmiyorsa, iz kalıyorsa bu sizin hücre yapınızla alakalıdır. Aletle bir alakası yoktur. Siz kendinizi tanıyın. Sizin yaralarınız çabuk iyileşiyor mu? Bu süreçte iyi geçirebilir misiniz? Kendinize bakabiliyor musunuz? Kendinize bakımınız ne kadar dikkatli ve özenli? O yüzden herkes de iz kalır, her kimse de iz kalmaz diye bir şey yok. Doğru uygulama yapıp doğru bakıldığı zaman genetik olarak da uygunsanız iz kalmaz. Cesaretiniz kırılmasın. En güzel işlemleri yapabileceğinize inanıyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.